bin yedi yüz yetmiş Viyana. Baron Wolfgang von Kempelen, İmparatoriçe Maria Theresa'yı etkilemek için çarpıcı bir iddia ortaya attı.
Bir satranç oynayabilen makine inşa edeceğim.
Bir insan bedeniyle yanında kocaman bir dolap. Üzerinde satranç tahtası. Makinenin adını The Turk yani Türk olarak belirledi. O dönemde Avrupa'nın korkulu rüyası Türklerdi. Franklin, Napolyon, hatta Avrupa liderleri bu makineye meydan okudu. Bazıları hezimete uğradı. Ancak gerçek çok farklıydı. Makinenin içinde gerçek bir satranç ustası gizlice bulunuyordu. Oyuncular dışında kimse fark etmedi. Mekanizma insan zekasıyla hükmediyordu. Paris'te Napolyon ve Fransız generaller de denedi. Hepsi yenildi. Hatta Napolyon yenilince öfkeyle tahtayı devirdi. Edgar Allan Poe bile bu düzeneği inceleyip burada bir insan gizleniyor diyerek dedektif bakış açısını başlattı. The Turk seksen dört yıl boyunca Avrupa ve Amerika'da dolaştı. bin sekiz yüz elli dörtte bir yangında yok olunca sır da ortadan kayboldu.
Daha fazla ilginç içerik için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.